Nasıl vatandaş gazetecisi olursunuz veya elinizdeki ufacık bir fotoğraf makinesiyle çektiğiniz fotoğrafı veya görüntüyü bize nasıl yollarsınız? Aslında çok basit. Bugün Türkiye'nin hemen her köşesinde, hatta dünyanın hemen her köşesinde insanlar elinde akıllı telefonlar var. Hepimizde var bu akıllı telefonlar ve hepimiz aslında çoluğumuzu, çocuğumuzu, arkadaşımızı, eşimizi, dostumuzu çekmek için bu makineleri kullanıyoruz. Aslında menülere girdiğinizde çok basit bir şekilde paylaş butonu var. Paylaş butonundan SMS olarak yollayabilirsiniz, MMS olarak yollayabilirsiniz veya doğrudan bunu Twitter gibi veya Vine gibi veya YouTube gibi platformlara çok çok rahatlıkla aktarabiliyorsunuz. Sizden ricamız tanık olduğunuz olayı o anda fotoğraflamak, mümkünse yer, olay yeri ve olay saatini mutlaka not düşmek ve bunu mümkün olan en kısa sürede 3G bağlantısı olan yerlerde tercihan çok daha hızlı olabiliyor, bize yollamanız. Şimdi ikinci aşamada bunları nasıl yapacağınızı teknik olarak anlatmaya çalışacağım.